Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Hemen şöyle yatalım. Akşam olmuş. Ana. Allah'tan kılıç yapmışık. Gelin lan buraya. Bir dakika, bir dakika. Burada köy mü var? Köy varmış. Çabuk yat. Evet arkadaşlar, köye gideceğiz şimdi. Şimdi köye gideceğiz. Evimizi daha bırakmayacağız. Köyde madene çakacağız. Yeni bir şey bu. Köy. Hadi gidelim. Şu sinek var ya. Evet arkadaşlar, burada bir tane yün var. Bunları alalım. Bunlar şeyler yapılıyor. Aa, burada gelmişken maden de bulduk. Madenden bir sürü şeyler kasarız. Burası bize ideal. Arkadaşlar, buraya taşınalım mı? Yeni komiser. Bunlar bizim evden daha büyük. Bunların evler. Köylü mallarından bizim evden daha büyük. Gidelim. Aa, yatakları da var. Ama bizim gibi crafting table yapmadan bunlar nasıl yapmış bunları? Şunun evine bak. O, bunun için craft... Aa, şu sandığına kalsın. Lan paper'mış. Paper. Paper ne la? Paper'la ne yapacağım ben? Kitap mı yaparım? <laughs> Şöyle, aha. Yatak var bir sürü, ben niye köy görmeden yatağı almadım hepsine? Hepsinde yatak var. Hem de modern.
Hem de modern şeyler var. Oo. Arkadaşlar burası benim olsun ya. Üf, görün mü? Dur. Dur, daha bir sürü ev var böyle. Bu güzelmiş. Böyle düz olmasını hiç sevmedim. Uzaktan büyük gözüküyor ama içerisi çok küçük. Tabii köy evi, bundan ne beklersin de. Ben bunları alıyorum. Çok güzel ya. Eski köyler daha iyi bundan. Eski köyleri daha çok seviyorum. Bu modern olmuş. Şimdi nereye baksan bunlardan var. Yeni köy. Ama eski köy daha güzeldi. Taşlı maşlı değil. Ama unuttum tamamen hepsini. Hop. Ver bana. Heh. Evet, orada bir tane bir sürü daha var. Üf, bunun önü şey yapılır. Köylüler gitmiş mal gibi samanı harcamış. Bütün şeylerini. Daha inekler yemesin, siz yiyin ya. Bunlarla bir sürü ekmek çıkartılır. Nereden baksan bir steak çıkar buradan. Oo. Çok az kaldı bir steak. Steak. Yani bildiğin mallık yapmışlar bunlar ya. Allah. Aha. Ya ben böyle bir şeyleri hiç sevmiyorum. Ben blok mu koyacağım illa? Şöyle koy çıkıyor. Bunu kırmak için bir sürü uğraştırıyor. Ha, kırdık. Yerine de koymayalım. İçine şuraya koyalım da buradan da çıkma yeri olsun. Oradan nereye çıkma yeri olacaktı? Arkadaşlar şimdi evimize gidelim. Bunları yapalım. Şu madene gidelim. Bu evimiz buradaydı galiba. Kaybetmeyelim. Kaybetmeyelim. Ev nerede? Evet.
Nerede? Nerede? Ev. Arkadaşlar evi bulamıyoruz ya. Bir saat dolaştık gene bulamadık. Evimiz kayboldu. Ben niye buraya geldim ya? Neyse hızlı koş yapalım. Oha acıkmış. Böyle gidelim şunları yap. Aa gördüm. Ev yüzeyi şuradadır. Tamam bu köy benim <laughs> köyüm. Ama ben başka bir yerde yaşayacağım. Ha gördüm. Arkadaşlar ben şey yapmayı düşünüyordum. Bu bölümde. Şu evi büyütmek istiyorum yani. Aa, buraya kadar şey yapmışım ya. Bu evi şöyle üstünü de kapatacağım. Buraya da burası da benim evim olsun diyorum. Ama böyle daha iyi. Bunlar bana yeter zaten. Daha ne kadar vereyim. Şimdi bu bölümün adını da madencilik koyacağım. Oo. Bir stekten fazla çıktı ha. Üf görün mü? O kadar şeyle gitmişler mal gibi bunlar yapmışlar. Tamam.
Ya bizim yatağı için emzik var mı Leyla? Erdem. Korkunç şeylere bakma ha. Tamam mı? Leyla bunu akşam emzini ne kadar canım?
Al misafir odada var bir tane.
Gitti mi kendi gitti.
Ne var? Kapat kapat boş ver. Yeni çek.
O kadar şey yaptığım için çekemem. Arkadaşlar ben nereye gidiyorum ya? Boşu boşuna geziyorum. Git bununla ekmek yap. Ben nereye geziyorum? Ekmek yapmayı unuttum. Ay, karnım da açmış.
Evet, şimdi bir tane o 99 taneden daha fazla yapılıyormuş. Köylüler bildiğin salak. Köylüler bildiğin salak oldu salaklar. Daha yapmayan. Pisteklik isteği. Pisteklik şeyi bir tane bistek yapılıyor. Pisteklik şeyle bistek yapılıyor yani. Evet, şimdi yiyebilirim. Koşamıyoruz da karnımız çok acıkmış. Tamam. Şimdi geleceğiz. Şunları bırak. Bırak gitsin ya, benim çöpü yapmam lazım. O sırtta şeyim varmış. Bunu da bırakma. Yani yiyeceklerin hepsi yetecek. Peki. Tamam. 61 tane şey daha alalım. Tamam. Devam ki. Gece ya. Hep böyle oluyor. Gece oldu. Al. Uyuyabilirim. Zombiler gelmeden uyusam çok iyi oluyor. Erken yat, erken kalk. Daha yeni erken kalkmıştım. Ya bu nasıl güneş ya? Bu nasıl güneş? Beyaz mı olacak, sarı olacak? Eskiden sarıydı bu, şimdi beyaz olmuş. Arkadaşlar işte güneşe vurduğu yer yok. Böyle sabah. Akşamın efekti daha güzel. Böyle sabah gibi gözüküyor ama burası ne? Böyle güneş, böyle güneş mi olur? Hiç sevmedim. Çok kötü olmuş. Çok kötü olmuş burası. Nerede? Ha, buradaymış mağara. Şimdi ayarlayalım, düzeltelim. Şunu şuraya. Şunu şuraya, şunu.
Şunu da buraya. Tamam. Bunu böyle, bunu böyle. Bekle, canımız nasıl olacak onu hiç bilmiyorum. Şunu da şöyle. Başta şöyle. Oo, demir. Şimdi bu demirleri toplayıp demir kazma yaparsam çok iyi olacak. Her şeyi kazabilirim demirle. Şu kömürleri de alayım. Çünkü demir pişireceğim için şu kömürlere ihtiyacımız. Kömür alabilirdim. Evet. Kömürlerimizi de aldığıma göre meşale koya koya gidebilirim. Hoppala. Oh, burada bir tane daha kömür var. Alalım. Kömür yavaş kırılıyor bir de ya. Bu ne lan? Enderman. Enderman. İki tane yol var. Ondan sonra aha. Lan güzel bir mağaraya düşmüştük la biz. Güzel bir mağaraya düştük la biz. Şimdilik. Lan bizim bu kadar şeyimiz mi var? İki tane olursa yeter yani. Lan kır iki tane. İki tane, bir tane de artar bence. Şu demirler ihtiyacımız. Yok, üç tanesi gider direkt. Bak iki tane dedim, direkt geldi. Al bir taneyi de ne yapayım, bir yere koyayım. Bir tane kaldı. Hehe, lavın kenarında elmas olur. Onu biliyorum. Yapalım. Bizim şey olmamız lazım. Bir toprak başı. Eve gitmemiz lazım. Demirleri ısıtıp gene gelmemiz lazım. Çünkü elmas şeyin yanında elmas olur.
Ve o elması da taş kılıçla taşla kıramayız. Taş nasıl kırsın? Demirle kırıyor adam. Bakayım. Oo, çok güzel. Koş şuraya. Burası biraz güzelmiş. Demirleri alalım hemen. Demir bırakmayacağım. Hep demir çıkar buradan. Sinek de gitsin. Siz bile duyuyorsunuz sesini galiba. Şöyle kulağımın dibinden geliyor. O nedir lan? Niye o kadar zor kırdım? Allah! Öldüm. Ama neyse, çok güzel oldu. Hem kömürüm de var. Gideyim bunları ısıtayım. Gelince ısınır. Gelince şey yaparım. Çok güzel bir şey oldu. <clears throat> Allah'tan şeyde değilmiş. Allah. Yani ben niye kürek almadım ya? Benim orada küreğim vardı. Hazırlıksız gitme dedi. Şeyleri de al dedi. Git dedi. <laughs> Hop, çabuk çık. Benim üstümde taş varmış. Ben onu niye koymadan çıkmadım? Bas. Heh, bu biraz alçakmış. Alçak. <laughs> Lan ben kör müyüm ya? Gözümün önünü göremiyorum. Ben buradan geçerim ama. Evet, burasıymış. Arkadaşlar daha çok PUBG'nin gelmesi için aşağıdan. Abo, kaç dakika olmuş lan bu? Neyse. Allah. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.